Arkadaşlar merhaba, Yavuz Yiğit Hoca kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde polinomların devamı olarak sabit terimden, katsayılar toplamından, çift dereceli terimlerin katsayılar toplamından, tek dereceli terimlerin katsayılar toplamından, bir de polinomların eşitliğinden bahsedeceğiz. Ve daha sonra bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Beni dikkatlice dinlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, hemen başlayabiliriz. Katsayılar toplamı ve sabit terimden başlıyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Px polinomu verilmiş olsun bu şekilde. P1 <clears throat> demek arkadaşlar katsayılar toplamı demektir. Yani x gördüğümüz yere, yukarıdaki polinomda x gördüğüm yere ben 1 yazarsam bu bizim için Px polinomunun katsayılar toplamı olur. Eğer sabit terim sorulursa x gördüğüm yere px polinomunda 0 yazmam gerekiyor. 0 yazarsam da px polinomunun neyini bulacağım? Sabit terimini bulacağım. Sabit terim a0'dır burada. Evet, gelelim. Eğer burada polinom px şeklinde değil de px-2 polinomu için sabit terim ve katsayılar toplamı soruluyorsa sorulan polinomda değişken yerine sabit terim sorulursa 0 yazacağız. Katsayılar toplamı sorulursa 1 yazacağız. Sabit terim sorulduğunda 0 yazarsak bu sorulan polinomda x yerine 0 yazdık. Ne geldi? İçerisi eksi 2. Demek ki bizden aslında p eksi 2'yi istiyor demek. Katsayılar toplamını sorduğunda sorulan polinomda x gördüğüm yere 1 yazmam gerekiyordu. 1 yazarsak da 1 eksi 2'den ne gelmiş olacak? Eksi 1. Yani bizden aslında p eksi 1 polinomunu istiyor demektir. Evet, ilk sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Başlayalım hemen. Şimdi bize ne verilmiş? Px eşittir x eksi 1 çarpı x kare artı qx artı p eksi 2 polinomunun katsayılar toplamı diyor. Sabit terimine eşit olduğuna göre. Katsayılar toplamı demek arkadaşlar x gördüğüm yere 1 yazmak demek. Yani bizim için bu ne demek? P1 demek. Sabit terim ise arkadaşlar sabit terim dediğimizde x polinomunda px polinomunda x gördüğümüz yere 0 yazmak demekti. Demek ki P1 ile P0 birbirine eşittir diyor. Eşitse arkadaşlar şu şekilde yapabiliriz. Eşitleyelim bunları. P1 eşittir P0 olacak. Bizden P'yi istiyor. X yerine 1 yazdığımızda 1 eksi 1'den burası 0 gelir. 0 çarpı sayı ifade 0 olur. Yani burası P1 0 geldi. P0'ı bulmak için x gördüğüm yere 0 yazarsam 0 eksi 1'den eksi 1 gelmiş olacak. Çarpı 0 yazdım gitti. 0 çarpı Q'dan 0. Ne kaldı? P eksi 2. Parantezin içinde P eksi 2. Eksi 1 çarpı P eksi 2 ne olur arkadaşlar? 2 eksi P mi olur? Eksi P'yi sol tarafa atarsak P'miz buradan kaç gelmiş olur? 2.
Evet, ikinci sorumuzdayız. Burada da p2x artı 1 eşittir a çarpı x kare artı 7x eksi 5 polinomu veriliyor diyor. P3x artı 2'nin katsayılar toplamı 17 olduğuna göre a kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar sorulan polinomda katsayılar toplamı dediğinde bizim ne yazmamız gerekiyordu? Bu kalem niye yazmadı şimdi? Sorulan polinomda x yerine 1 yazmamız gerekiyordu. X yerine 1 yazarsam p 3 çarpı 1'den 3 artı 2 daha 5 yapar. P5'in 17 olduğu söylenmiş. Buna göre a kaçtır diyor. P5 verildiğine göre arkadaşlar ben burada 2x artı 1 yerine 2x artı 1'in ne olması lazım? 5 olması lazım. Burada x gördüğüm yere ancak 2 yazarsam sağlanır. 2 çarpı 2 4, 1 daha 5 yapar. X gördüğüm yere polinomda 2 yazarsam P5 eşittir a çarpı 2'nin karesinden 4 artı 7 çarpı 2'den 14 eksi 5 mi gelir? P5'in 17 olduğunu biliyoruz. 17 eşittir 4a 14'ten 5 çıkarsa artı 9 gelir. 9'u diğer tarafa attığımızda sol tarafa ne kadar arkadaşlar? 8. 4a eşittir 8. Buradan a'mız kaç gelecek arkadaşlar? 2. Evet, Yavuz Yiğit Hoca'yla devam ediyoruz. Üçüncü sorumuza geldik. Çok basit bir soru arkadaşlar. Evet, bize polinom verilmiş olduğuna göre diyor Px polinomunun sabit terimi kaçtır diyor. Sabit terim dediğinde sorulan polinomda x gördüğümüz yere 0 yazılır. Sorulan polinom Px polinomu, x yerine 0 yazarsam aslında bana neyi soruyor arkadaşlar? P0'ı soruyor. Bunu bulduk. P0'ı bulmak için ben yukarıdaki denklemde polinomda x gördüğüm yere 0 yazsam zaten içerisi 3 çarpı 0'dan 0, 2 çarpı 0 0, burası da 0 olacak. Hepsi P0 olmuş olacak. Yani 3 tane P0 gelir. 3P0 eşittir. X gördüğüm yere 0 yazmıştım. 0'ın küpü 0, 5 çarpı 0 0. Eksi 1 mi kaldı? 3P0 eksi 1 ise P0'ın kaç olduğunu buluruz. Her iki tarafı 3'e bölersek cevabımız eksi 1 bölü 3 olmuş olacak. Evet, senin bilginle tekrar yanınızdayız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Px polinomu için diyor çift dereceli terimlerin katsayılar toplamı sorulduğunda ne yapacağız? Evet, formülümüzü uygulayacağız. P1 artı P eksi 1 bölü 2 bize çift dereceli terimlerin katsayılarının toplamını verir. Tek dereceli terimlerin katsayılarının toplamını sorduğunda ise sadece aradaki işaret artı değil eksi olacak. Yani P1 eksi P eksi 1 bölü 2 formülüyle bulunmuş olacak. Geçelim bir diğer sorumuza. Evet, yeni sorumuz.
Az önce verdiğimiz özellikten bir soru sorduk. Polinomun tek dereceli terimlerin katsayılar toplamı kaçtır diyor. Az önce verdiğimiz formülde tek dereceli terimlerin katsayılar toplamını biz hangi formülle buluyorduk? P1 eksi P eksi 1 bölü 2 formülüyle bulunuyorduk. O zaman x gördüğüm yere 1 yazıp P1'i bulacağım. X gördüğüm yere eksi 1 yazıp P eksi 1'i bulacağım ve 2'ye böleceğim çıkartıp. P1'i bulmak için x gördüğüm yere 1 yazdım. 1'in küpü 1, 1 eksi 1 0. Eksi 1'in 5. kuvvetinden ne gelir arkadaşlar? Eksi 1. Arada eksi var. Eksi. X gördüğüm yere bu sefer eksi 1 yazarsam eksi 1'in küpü eksi 1. Eksi eksi 1 daha ne yapar? Artı 1 yapar. Bunlar yine birbirini götürecek mi? Götürecek. Eksi 1'in tekrar 5. kuvveti geldi. Yine eksi 1 bölü 2 mi oldu? Eksi ile eksinin çarpımından artı gelecek. Eksi 1 artı 1 0 yapar. 0 bölü 2'den cevabımız 0 olmuş olacak. Senin bilginle devam ediyoruz. Polinomların eşitliği. İki polinomun birbirine eşit olması için ne olması lazım? Bu iki polinomun derecelerinin aynı ve aynı dereceli terimlerin katsayılarının da birbirine eşit olması lazım. Yani kısacası iki polinomun her şeyi eşit olması lazım. Aynı dereceli terimlerin öndeki katsayıların eşit olması lazım ve aynı dereceli terimlere sahip olması lazım. Biz bunlara ne diyoruz? Polinomların eşitliği diyoruz. Geçelim sorumuza. Evet, geldik bir diğer senin soruna arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakın daha demin özelliğimizden bahsetmiştik. İki polinomun eşitliğinden bahsetmiştik. Şimdi onunla ilgili bir soru sorduk. Evet, burada Px ve Qx polinomları eşit olduğuna göre Mn çarpımı kaçtır diye bize soruyor. Şimdi Px eşittir Qx diyor. Ama burada P2x artı 1 polinomu verilmiş. O zaman ben bunun içerisine arkadaşlar ne yapmam lazım? X'e çevirmem lazım. Bu içerisinin x olması için ben şu x'e a dersem 2a artı 1'in x'e eşit olması lazım. Hani ben bunu istiyorum. O zaman şurada yapalım. 2a artı 1 eşittir x diyorum. A yerine ne yazacağımı buluyorum. 1'i diğer tarafa attım. X eksi 1 oldu. Her iki tarafı 2'ye böldüm. X eksi 1 bölü 2 mi geldi? Demek ki x gördüğüm yere x eksi 1 bölü 2 yazarsam içerisi px olacakmış. Yazalım. Burada m çarpı x eksi 1 bölü 2, x gördüğüm yere x eksi 1 bölü 2 yazdım. Artı n eşittir qx diyor. Qx eksi 1 polinomu verilmiş. O zaman ben bu içerisini x yapmam için x yerine ne yazmam lazım? X artı 1 yazmam lazım. X gördüğüm yere x artı 1 yazarsam x artı 1 artı 3'e mi eşit olacak? Buradan şu m'yi içeri dağıttığımızda arkadaşlar m çarpı x bölü 2 Eksi m bölü 2 artı n eşittir x artı 4 mü geldi? İki polinomun eşitliğinden x'in önünde burada 1 var. O zaman burada da x'in önündeki katsayının ne olması lazım? 1 olması lazım. M bölü 2 1 olacaksa m kaç olur? 2. M'yi bulduk. Gelelim buraya. M, sabit terim 4. O zaman şu ifadenin sabit teriminde ne olması lazım? 4. M yerine 2 yazmam gerekiyor. M'yi 2 buldum çünkü. M gördüğüm yere 2 yazarsam 2 bölü 2'den 1 gelir. Eksi var önünde. Eksi 1 artı n'nin de 4 olduğunu buldum. Eksi 1'i diğer tarafa atarsak da arkadaşlar n'miz kaç gelir? 5. Bize m n çarpımını soruyor. 2 çarpı 5'ten cevabımız 10 gelmiş olacak. Geçiyoruz diğer bir soruya. Evet, sorumuz her x reel sayısı için diyor. 12 eksi 2x eşittir bir eşitlik verilmiş olduğuna göre n çarpı m p bölü m ifadesinin değeri kaçtır diye bize soruyor. Yine iki polinomun eşitliğinden bahsediyor. Bunu çözmek için arkadaşlar şu ifadeyi bir düzenlememiz lazım. Eşitliğin sağ tarafını düzenlememiz gerekiyor. Düzenleyelim. Şu şekilde bakın dağıtırsak ilk önce dağıtmamız lazım şunları, değil mi? Ondan sonra da çözeceğiz. Şimdi mx çarpı x'ten ne gelir arkadaşlar? M çarpı x kare gelir. Mx çarpı 2'den artı 2mx gelir. Nx çarpı x'ten artı nx kare gelir. Nx çarpı eksi 2'den eksi 2nx gelir. Artı p çarpı x kareden px kare gelir. P çarpı eksi 4'ten de eksi 4p gelir. Burası zaten belli. 12 eksi 2x şeklinde. Şimdi burada x kare, x kare, x kare var. X kare parantezini alırsam öndeki katsayıları toplayalım. M var, N var, P var. O zaman M artı N artı P çarpı x kare gelir. Artı bakın burada x var. Burada da x var. X parantezini alırsam 2m eksi 2n. Hatta 2 parantezinde m eksi n çarpı x şeklinde yazabiliriz. Doğru mu? Gayet güzel. Devam edelim. Başka ne kaldı kullanmadığımız? Sadece şu sabit terim kaldı. Bir de eksi 4 p'miz var. Bakıyoruz eşitliğin sağ tarafı bu şekilde bulduk. Sol tarafı 12 eksi 2x. Sol tarafta x kare diye bir şey var mı? Yok. X kare yoksa arkadaşlar demek ki x karenin önündeki katsayının ne olması lazım? 0. Renkli kalemler kullanayım ben. Yani demek ki m artı n artı p'yi ne bulduk buradan? 0 bulduk. Gelelim x'in önünde 2 çarpı m eksi n var. X'in önünde eksi 2 var. Demek ki arkadaşlar m eksi n'nin de buradan ne olması lazım? Eksi 1 olması lazım. Eksi 1 çarpı 2 çünkü eksi 2 yapar. Sabit terim sol tarafta 12, sağ tarafta eksi 4p. Eksi 4 ile neyi çarparsam artı 12 verir bana. Demek ki p'miz buradan ne gelir arkadaşlar? Eksi 3. P'yi bulduk. M eksi n'yi de bulduk. Burada p yerine eksi 3 yazarsam M artı n eksi 3 0 olması lazım. Eksi 3'ü diğer tarafa attım. M artı n'nin de 3 olduğunu buldum. M eksi n'nin de eksi 1 olduğunu biliyorum. Alt alta bunları yazarsak m artı n eşittir 3. M eksi n eşittir eksi 1. Taraf tarafa topladığımızda arkadaşlar 2m eşittir 2. M eşittir buradan ne gelir? 1. M gördüğüm yere 1 yazarsam 1 ile neyi toplarsam 3 yapar. Demek ki n'miz buradan kaç gelecek? 2. Her şeyi bulduk zaten burada. Yerine yaz. Çıksın. Bitsin soru. N'miz kaç? 2. Yazdım. Çarpı. P'miz kaç? Eksi 3. Yazdım. Bölü. M'miz kaç? 1. 2 çarpı eksi 3. Eksi 6 bölü 1'den cevabımız eksi 6 olacak. Evet. Yine senin sorun arkadaşlar. Burada yine iki polinomun eşitliği verilmiş. Yanlış uzatarak çözmeyelim. Kısa yapalım. Ne yapalım peki hocam? Şunu yapalım hocam. Px Qx'e eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar neyi soruyor bana? A artı B artı C'yi soruyor. Acaba ben burada A artı B artı C'yi oluşturmak için X yerine ne yazabilirim? Ne yazsam A artı B artı C oluşur diye bir düşüneyim. Bir sorayım kendime, değil mi? Sordum. Acaba eksi 1 yazsam eksi 1'in karesi 1 gelir. Çarpı A, A geldi. Eksi 1 çarpı eksi B'den artı B geldi. Artı C mi geldi? A artı B artı C geliyor mu X yerine eksi 1 yazdığımda? Evet geliyor hocam. Geliyorsa yaz. Yazalım. X gördüğüm yere ben eksi 1 yazdığımda eksi 1 artı 3'ten P2 olmuyor mu? Yani A artı B artı C arkadaşlar P2'ye eşitmiş. Aslında bize P2'yi soruyor. Burada ben X gördüğüm yere 2 yazarsam P2 eşittir Q2 olmayacak mı? Sonuçta ikisinde de X var. Q2'yi bulmam için de X gördüğüm yere Qx polinomunda 2 yazarsam olay bitmiş olur. Gayet basit bir soru olmuş olur. X yerine 2 yazarsak 2'nin karesinden 4, 5 çarpı 2'den 10 artı 4. Yani cevabımız arkadaşlar 18 olacak. Diğer türlü uzatırız arkadaşlar. Zaman kaybı. Yani bizim zamana ihtiyacımız var. Zaman bizim çok, çok önemli bir ihtiyacımız. O yüzden bu şekilde çözmek istedim. Geçelim bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar bu soruda olduğuna göre A artı B bölü C kaçtır diye soruyor. Ne yapacağız? Paydaları eşitleyeceğiz. Bakalım paydaları eşitlersek burada arkadaşlar burayı x kare artı 1 ile burayı x ile genişletirsem ne gelmiş olacak? 3 x kare eksi x artı 2 bölü x küp artı x ifadesi eşittir. A çarpı x kare, hatta dağıtarak yazalım, artı a eksi b x çarpı x'ten bx kare Artı c çarpı x'ten de cx gelecek. Ama buradaki eksi önünü eksi yapacak. Bölü çarptığımızda x kare artı 1 çarpı x gelecek. Paydalar aynı mı? Aynı. O zaman üstlerinde birbirine eşit olması lazım. Ax düzenleyelim. X kareler parantezini alırsak a eksi b çarpı x kare eksi cx artı a geldi. Eşittir. 3x kare eksi x artı 2 mi oldu? X karenin önünde a eksi b var. X karenin önünde 3 var. Demek ki a eksi b'nin ne olması lazım? 3. X'in önünde eksi c var. X'in önünde eksi 1 var. Eksi c'nin eksi 1'e eşit olması için c'nin kaç olması lazım? 1. Sabit terim sol tarafta 2. Sabit terim sağ tarafta a. A'nın da ne olması gerekiyor? 2. A'yı bulduk. 2'den ne çıkarsa 3 olur? Eksi 1 değil mi? O zaman B'miz de ne geldi arkadaşlar? Eksi 1. C'miz 1. A'mız artı 2. Yerine yazarsak A2, B eksi 1 toplarsak 1 yapar. Bölü. C'miz de 1. 1 bölü 1'den cevap 1 gelmiş olacak. Evet. Başka bir soruyla devam ediyoruz. Px polinomu, Qx polinomları veriliyor. Px artı 1'in Q kare x artı x eksi q olduğuna göre P çarpı Q kaçtır diye bize soruyor. P ve Q'yu bulmamız gerekiyor. İki polinomun yine eşitliğiyle alakalı bir soru verilmiş arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar Px artı 1 polinomunu bulmak için x gördüğüm yere Px polinomunda ne yazmam lazım? X artı 1. X yerine x artı 1 yazarsam x artı 1'in karesi artı 3 çarpı x artı 1 eksi 2 eşit olacak. Q kare x diyor. Qx polinomu x artı p. X artı p'nin karesi artı x eksi q mu oldu? X artı 1'in karesinden ne gelir? X kare artı 2x artı 1 artı 3'ü içeri dağıtırsak 3x artı 3 eksi 2 eşittir. X kare artı 2px artı p kare artı x eksi q mu geldi? Şimdi devam edelim. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım isterseniz. Daha rahat görün. Evet. Şimdi arkadaşlar düzenlersek burada x kare var. X kare artı 2x 3x daha 5x yapar. 3 1 daha 4 2 çıkartırsak artı 2 eşittir. Bakın x kare var. Artı x'ler x parantezini alırsak x'ler ortak. 2p artı 1 x mi gelecek? Bunun önünde görünmeyen 1 var. 2p artı 1 çarpı x Artı p kare eksi q geldi. Bakın x kareler eşitliğin her iki tarafında ortak olduğu için gitti. X'in önünde 2p artı 1 var. X'in önünde 5 var. 2p artı 1'in 5 olması için p'nin kaç olması lazım? 2. P'yi 2 bulduk. P yerine 2 yazarsam şurada 2'nin karesinden 4 eksi q mu olur burası? 4 eksi q. Sabit terim 4 eksi q. Burada sabit terim 2. Demek ki 4 eksi q'nun 2 olması lazım. Q da buradan kaç geldi? 2. P2 Q2 çarpımları ne yapar arkadaşlar? 4. Geçelim diğer soruya. Evet arkadaşlar, başka bir soru. Qx eksi 1 çarpı Qx eşittir x artı x kare olduğuna göre Qx polinomu nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar iki tane aynı polinom çarpıldığında bakın dereceler aynı. İkisinde de x üzeri 1 var, x üzeri 1 var. Dereceleri aynı. Çarpıldığında ikinci dereceden bir polinom oluşuyorsa demek ki Qx polinomu birinci dereceden bir polinomdur. Yani Qx polinomuna ben ax artı b'dir diyebilirim. Birinci dereceden bir polinom. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Bunun x karenin derecesi 2. Yani bu polinomun derecesi 2. Baş katsayısı 1. Qx eksi 1'e de ben x eksi 1 dersem ax artı b eksi a gelmez mi? Gelir. Bunları çarptığımda baş katsayı 1 gelecekse a'nın kaç olması lazım? 1 olması lazım. A yerine 1 yazarsam ben x artı b çarpı x artı b eksi 1 eşittir. Şurayı da x parantezine alarak yazarsak x artı 1 çarpı x mi olur? Şimdi arkadaşlar bunların birbirine eşit olması için bakın burada zaten bakın b var. Burada b eksi 1 var. 1 eksi. Burada 1 var. Burada 1 eksi 0 var değil mi? X artı 0 şeklinde. O zaman arkadaşlar şuranın 0 olması lazım. Buranın 1 olması lazım. Yani B'yi de ne bulmuş olduk? 1. A'yı 1, B'yi 1 bulduk. O zaman Qx polinomu arkadaşlar x artı 1 olmuş olacak.